Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Ne Amerika, ne NATO, ne Kızıl Çin, ne Kızıl Rusya. Hiçbirine ihtiyacımız yok. Bizim ihtiyacımız olan Türk İslam Birliği. Bu birlik sadece soydaşlarımız değil, tüm Müslüman alemini, tüm mazlumları kuşatacak ve koruyacak bir birlik. Öyle size kuru bilgiler aktarmayacağım. 40 küsür belgeyi tarayarak sizler için net, somut, eğer bu Turan Birliği kurulursa gücü ne olur, durumu ne olur onu aktaracağım. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ricam. Lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Zil ikonundan tümünü işaretlerseniz videolarımız anında bildirim olarak gelecektir ve kanalımıza destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen birkaç saniyenizi ayırarak da videoyu da beğenin ki videomuz daha çok kişinin önüne çıksın. Önerilenler videosuna çıkıyor. Şimdiden teşekkür ediyorum. Lütfen ilgiyle bu gerçekleri izleyin. Bunlar hayal değil. Bu yavaş yavaş alttan alta gerçekleşiyor. Videomuzu izleyince zaten göreceksiniz. Buyurun, iyi seyirler.
Turkic Council belki de pek çoğunuzun duymadığı bir uluslararası örgüt. Yani Türk Keneşi. 3 Ekim 2009'da Nahçıvan'da imzalanan Nahçıvan Anlaşması'yla Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkiye arasında kurulmuş olan uluslararası örgüttür. Ekim 2019'da Bakü'de gerçekleştirilen 7. zirve sırasında Özbekistan konseye tam üye sıfatıyla katılmıştır. Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de resmi üye olarak önümüzdeki dönem katılacaktır. Buranın belli entegrasyon şartları vardır. Sadece sözde bir kurum değil, derinden çalışan bir organizasyondur. Ermenistan'ın Azerbaycan'ın Karabağ topraklarını ilhakına baş kaldırarak Ermenistan'ı tarumar etmesiyle Türkiye'nin Azerbaycan'a bağlı özerk Nahçıvan bölgesi olan Zangezor'un da alınması gündemde. Bu Zangezor bölgesi Sovyetlerin Türkiye ile diğer Türki Cumhuriyetlerle kara bağlantısını koparan stratejik bir hat. Bölgenin kaynamasıyla birlikte bu konuyu ilk kez bu kardeşiniz dillendirmişti.
Şimdi arada hocam çok az bir sınır var ve o sınır kalktığı zaman adeta Türkiye Cumhuriyetlerle kara sınırı bağlanmış oluyor. Bu sınır özellikle zamanda çizilmiş olabilir mi ve orada bir kara bağlantısı Azerbaycan'la bizim bağımız demek ve bu ciddi bir mevzu çünkü araçlar vesaire bir...
Demiştim ki Nahçıvan'ın özerk statüsü olarak değil, tam manasıyla Azerbaycan'la birleşmesi ve Azerbaycan haksızlığa karşı çığ olmuşken evvelce ilhak edilen Zangezor'la birleşerek diğer Türki devletlerle bağlantı kurulması çok önemli. Nitekim birkaç gün sonra da Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de tweetinde bu gelişmeler karşısında Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Azerbaycan Cumhuriyeti'ne katılması şarttır. Tarihi zorunluluktur. Çok acil bir ihtiyaçtır. Deyim yerindeyse hayat memat konusudur demişti.
İşte tam bu noktada bölge ısınmışken Türk Keneşi faaliyetlerini hızlandırdı. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Bu resmi üye devletlerle sınırlı bir birlik değildir. Dünyada özerk olarak onlarca Türk devleti vardır ve bu birlik onları da güçlendirmek ve işlevsel birlik için yoğun çaba sarf etmektedir. Tüm bunların yanında Türk devletlerinin dostu ülkelerde bu birliğe gözlemci olarak da olsa dahil olabilmektedir. En son Macaristan gözlemci ülkeydi ve bu birlikle sürekli çalışacaklarını söylemiştir. Bunun yanı sıra şu anda Ukrayna'yla da görüşmeler devam etmektedir. Yani dostlar, ihtişamlı büyük bir birliktelik için alttan alttan çalışmalar yürütülmektedir. Konunun derinlerine girmeden önce videolarımızdan anında haberdar olabilmeniz için lütfen kanalımıza abone olup zil ikonundan bildirimleri açalım ve videoyu da beğenerek daha çok kişiye ulaşmasını sağlayalım. Beni Melih Esat Acil olarak da Instagram hesabımdan takip ederek iletişimde kalabilirsiniz. Şimdi gelelim bu birlikteliğin askeri gücüne, yani Büyük Turan Ordusu'na, dünyayı titreten şanlı orduya. Uzun süredir bütün Türk devletlerinin birleştirilmesi gündemdeydi. Son zamanlarda artan sorunlar nedeniyle birçok Türk bölgeleri artık Turan Ordusu'nun kurulmasını istiyor. Bu videoda toplam 6 ülkeyi birleştirip Turan Ordusu'nu görmüş olacağız. Bu ülkeler Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan. Elbette Turan bayrağının altında daha pek çok devlet ve başka devletlerin altında yaşasa da özerk bölgelerimiz vardır. Ama diğer küçük bölgelerin askeri bilgileri ne yazık ki resmi olarak yok. O yüzden bu videoda sadece 6 ülkeyi birleştirdik. Heyecan ve merakla beklenen Turan Ordusu kurulacak mı? Ne için kurulacak? Kimler dahil olacak? Askeri gücü nedir? Gelin en net resmi bilgilerle bunları açıklığa kavuşturalım. Avrasya Askeri Statülü Kolluk Kuvvetleri ismini taşıyan teşkilat ilk toplantısını Azerbaycan'da gerçekleştirdi. Teşkilatın temelleri Türkiye'de atıldı. 2011 yılında Ankara'da alınan kararla Avrasya Askeri Statülü Kolluk Kuvvetleri'nin oluşturulması gündeme geldi. Teşkilatın amacı ise Türk Cumhuriyetleri arasındaki askeri işbirliğini kuvvetlendirmektir. Örgütün ana karargahı Ankara'da bulunacaktır. Kurulan Turan Ordusu NATO gibi görev yapacak. Türk devletlerini tehdit eden dış güçlere karşı orduların bütün imkanlarıyla birlik olup gerekirse silah gücüyle karşılık verilecek. Diğer görevi ise Müslüman ülkelerin can güvenliği ve dünyada barışı korumak olacak.
Turan ordusu birçok alanda gelişmiş silah üretimi, füze kalkanı, uzun mesafeli füze, savaş uçakları, savaş gemileri, helikopter ve insansız savaş uçakları üretimi için de ekonomilerini ve bütün güçlerini de birleştirecek. Sadece 6 devletin bünyesinde bulunan 1.6 milyon asker sayısı bile başta İsrail, Amerika, Çin, Rusya ve Avrupa Birliği olmak üzere kendini dünyanın hakimi sanan ülkeleri korkutmaya yetti. Sırf bu yüzden Türkiye Cumhuriyetlerde olaylar çıkarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü Rusya idaresinde onlarca büyük Türk bölgesi var. Bu kardeşlerimizi tutabilmek için 40 takla atıyorlar ve Çin'in son dönemlerde artan Uygur Türkleri zulmünü zaten izlemiştik. Öte yandan Kırgızistan'da son dönemlerde yaşanan karışıklıklar ve Amerika'nın FETÖ'nün etkinliğini orada arttırma çabası. Yine Rusya'nın Kazakistan ve Türkmenistan'ı baskılamak için büyük efor sarf etmesi boşuna değil. Ülkemize ve Azerbaycan'ımıza yapılmak istenenleri saymıyorum bile. Çünkü bu videonun sonuna kadar anlatsak yetmez. Tüm bunlar boşuna değil. Onlar da farkında, Türk devletlerini diledikleri kadar baskılasınlar ama Türkiye'nin derinden çalışmalarını durduramıyorlar. Evet, dünya gündemine haber bomba gibi düştü. Dünya üzerinde 7 Türk Cumhuriyeti ve 50'nin üzerinde ufak Türk devleti ve eyaleti var. Sadece 7 Türk Cumhuriyeti'nin bile birleşmesi dünyanın en güçlü ordusunu oluşturmaya fazlasıyla yetiyor. Merkezi Ankara olan Avrasya Askeri Statülü Kolluk Kuvvetleri Teşkilatı kuruldu. Dış basındaysa bu haber Türkler dünyaya karşı birleşti, Osmanlı ordusu diriliyor ve tehlike kapıda şeklinde geniş yankı buldu. Neden bu kadar korktuklarını Turan ordusunun sadece ana devletlerinin askeri gücünü görünce anlayacaksınız. Turan Birliği'nde şu an yaklaşık 150 milyon insan yaşamaktadır. Askerliğe elverişli iş gücü ise 65 milyondur ve senelik bu birlikte 2.6 milyon kişi askerlik çağına ulaşıyor. Ama şunu da eklemek istiyorum ki dünyada yaklaşık 200 milyon Türk yaşamaktadır. Ama burada sadece 6 ülkenin resmi rakamlarını aldığımız için 150 milyon diyoruz. Asker sayısına baktığımızda Turan Birliği'nde şu an 1.6 milyon asker mevcuttur. Bunların 670 bini aktif haldedir ve 930 bini ise rezervedir. Hava kuvvetlerine geçecek olursak Turan Birliği'nde yaklaşık 1670 hava kuvvetleri, 420 savaş uçağı, 520 saldırı uçağı, 645 nakliye uçağı, 325 eğitim uçağı, 725 savaş helikopteri ve 150 saldırı helikopteri mevcuttur. Kara kuvvetlerine gelecek olursak Turan Birliği'nde şu an toplam 10.730 tank, 14.760 zırhlı araç, 1670 kunda motorlu araç, 3000 çekilli topçular ve 1650 çoklu roket atar mevcuttur. Şimdi ise deniz kuvvetlerine bakalım.
Turan Birliği'nde yaklaşık 270 donanma gücü, 20 fırkateyn, 10 korvet, 20 denizaltı, 65 sahil güvenlik, 20 mayın gemisi bulunmaktadır. Şunu da eklemekte fayda var. Türkiye, hali hazırda dünyada çok az ülkede bulunan savaş gemisinin çalışmalarını yapmaktadır. Şimdi de diğer etmenlere bir bakalım. Turan Birliği'nin savunma bütçesi 24 milyar dolar, altın ve döviz rezervleri 180 milyar dolar ve satın alma gücü ise 2.4 trilyon dolardır. Evet, gördüğümüz üzere Turan Birliği hem askeri sayısında hem de kara kuvvetlerinde çok ciddi bir güce sahip olma fırsatına sahiptir. Aynı zamanda birliğin rezervleri ve satın alma potansiyeli çok yüksektir. Nitekim Turan Birliği'ndeki ülkeler çok sayıda petrol ve doğal gaz alanına sahiptir. Türkiye'nin son yüzyılına dadanan vesayet odaklarına, bilumum terör örgütlerine karşı dimdik durdukça her alanda tam bağımsız olduğunu gün be gün daha iyi görüyoruz. Kim ne siyasi görüşte olursa olsun, Cumhurbaşkanımızın ülkemizin haklarını tüm uluslararası arenalarda ve hatta mazlum halkların dahi haklarını koruduğunu ve fiiliyatta da bir adım geri atmadığını hepimiz gördük ve görüyoruz. Nasıl Doğu Akdeniz'de 1 metreküp doğalgazımızdan ve petrolümüzden vazgeçmediysek, Azerbaycan'a nasıl fiili olarak da destek oluyorsak bu dalga dalga diğer Türkiye Cumhuriyetlere de yayılacak. O enerji kaynakları bu koca obanın balalarını zenginleştirecek. Sömürmek isteyenleri de yutacak. Kurt puslu havayı sever. Azerbaycan'da ve Türkiye'nin mavi vatanında yaşananlar bu ulu çınarın köklerini ve tüm Türkiye devletlere ve dahi umarız ki tüm İslam alemine hatırlatacak. Bu verdiğimiz sayılar ne anlama geliyor onu da size daha somutlaştırayım. Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin hepsinin tanklarını veya hava kuvvetlerini toplasak Turan Birliği'nin yarısı etmiyor. Bu demek oluyor ki Turan ordusu gerçekten de bütün dünyaya kafa tutabilecek potansiyelde olacaktır. Bu haliyle askeri güç sıralamasında dünyada ilk üçtedir. Ancak kara araçları olarak Amerika'nın neredeyse iki katıdır. Ben askeri harcamaları katarak söyledim bunu. Yoksa stratejik zenginlik olarak dünyanın en büyüğü ve deneyim olarak da öyle. Kaldı ki pek çok devletin olması büyük bir coğrafi avantaj sağlayacaktır. Bunu da göz önüne alırsak hali hazırda dünyanın en güçlü ordusudur. Türkiye'nin bu kardeş ülkelere savunma sanayi ihracatları da günden güne katlanarak artıyor. Bu da Ar-Ge'ye daha fazla bütçe ve daha ileri teknoloji demek. Bugün artık dünyanın en iyi İHA ve SİHA sistemi olan ülkesiyiz. Bu havada süzülen kuşlar olası bir savaşın tüm seyrini değiştiren unsurdur ve daha pek çok alanda bilinen ve bilinmeyen çalışmalarımız var. Bunu haybeden söylemiyorum. Bakınız, dünyanın en iyi savunma sanayi şirketleri listesi Defense News Top 100'de bu sene 7 Türk savunma sanayi şirketinin girdiğini daha önceki videolarımda işlemiştim.
Hatırlatmakta fayda var. Aselsan, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, BMC, Savunma Teknolojileri Mühendislik, FNSS Savunma Sistemleri ve Havelsan her sene ortalama onar basamak birden yükselerek rekorlar kırdıklarını bu konuyu işlediğim videoda detaylı aktarmıştım. En iyisi olduğumuz alanda Baykar listeye bile girememişken diğer savunma sanayi şirketlerimizin çalışmalarını varın siz düşünün. Şunu da unutmamak gerekir ki Turan Birliği'ne pek çok dost ülkede katılımcı olabilir. Hatta dünyanın iki süper gücü Rusya ve Çin, Amerika ve Avrupa Birliği'nin Asya'da varlığı sürdürmek için kirli oyunlarına karşı bu birliğe yanaşabilir. Bu iki süper güç bölgede bu devasa orduya daha yakın olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ciddi bağları var ve bölgeyi iyi biliyorlar. Özellikle NATO yerine bir türlü işlevselleşememiş pakları ciddi denge kaybı yaşatmıştı bu ülkelere. Bu iki süper güçte şu anda sindirmek için çirkin işler yapsalar bile önüne geçemediklerinin farkındalar. Önce dirilip tüm bu çirkin işleri bozulacak Allah'ın izniyle. Tam bir dirilme olmadan yaşanacak güçlü istihbari bağı olan ülkelere son derece dikkat edilmelidir. Kutlu doğumlar sancılı olur. Bu süreçte içten adamlar satın alınır, birliğe karşı partiler fonlanır. Bu kısmın detayına çok girmeyeceğim çünkü ayrıca işlemek gerekir. Şu anda Hazar'ın doğusunda istihbarat örgütleri cirit atıyor. Bunu yakın zamanlardaki Kırgızistan seçimlerinden ve diğer Türkiye Cumhuriyetlerdeki gösterilerden görebiliriz. Oradaki dostlarım yeni siyasi oluşumlar parlatılmaya başlandığını ve içlerinde pek çok FETÖ'cünün olduğunu da söyledi. Devletimiz bu konuda da ciddi çalışmalar yapıyor. Ben yurtdışı Türkler ve Akrabalar Topluluğundan, Türk Keneşi'nden yetkililerle konuştuğumda epey heyecanlandıran gelişmeleri aktardılar. Ancak buradan açığa çıkarmak da olmaz. Devlet her şeyin farkında ve dediğim gibi çok derinden ilerliyor. Devletin derin aklına güvenin. Çok yakında büyük haberler alacağız.
Rabbim bu birlikteliğin bir an önce kurulmasını nasip eylesin. Amin, amin, amin. İzlediğiniz, dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini açtığınız zaman videolarımız anında bildirim olarak gelecektir. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkıyor. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Hemen aşağıdan katıl butonundan da kanalımıza destek olabilirsiniz. Desteklerinizle kanalımız daha çok, daha gelişmiş bir şekilde karşınızda olacaktır. Şimdiden durumu olanlar destek olabilir. Çok teşekkür ediyorum efendim. Efendim melihesatacil@gmail'den de iletişim, reklam, sponsorluk her konuda yazabilirsiniz. @melihesatacil olarak da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Canlı yayınlarla gündemi değerlendiriyoruz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olunuz.